Ödemiş'te çok yangın oldu. Bir günde 5 yangın oldu. Bölgesi olan bir bölge.
ÖDEMİŞ'TE gönüllülerin katılımıyla kurulacak Ödemiş Arama Kurtarma Ekibi için eğitim faaliyetleri düzenlenecek.
Biz de birinci derece deprem kuşağındayız. Yani Kuşadası Körfez'den de olsa, Seferihisar'dan da olsa etkilenmemiz, yani Aydın'da, Salihli bölgesinde de olsa, Alaşehir Sarıgöl tabii zaten onlar da aktif fayların olduğu yerlerde olan yerlerimiz.
Afetlere karşı daha dirençli, acil durumlara karşı daha hazır bir kent için çalışan Ödemiş Belediyesi, gönüllülerin katılımıyla kurulacak Ödemiş Arama Kurtarma Ekibi'ne destek verecek. Her yaştan vatandaşlara temel afet bilincinin kazandırılmasının hedeflendiği gönüllülük esaslı çalışma için eğitimler düzenlenecek.
Bizde çok aktif fay olmasa bile ama deprem kuşağında olduğumuzu biliyoruz.
Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, konuyla ilgili düzenlediği basın toplantısında Ödemiş Belediyesi olarak eğitim ve donanım çalışmalarına destek vereceklerini söyledi.
Geçmişte Torbalı merkezli olan depremler, yine daha önce benim başkanlığım döneminde Ödemiş merkezli 11 deprem gönüllülük bazında eğitim aldıktan sonra bu eğitimi hayatta uygulayabildiğimiz ölçüde başarılı olabiliriz.
Başkan Eriş şöyle konuştu.
Bunu sağladığımız ölçüde hem kendimiz için hem bölgemiz için hem de ülkemiz için yararlı olabiliriz. Faydalı oluruz. Belki bir can kurtarma, belki bir mal kurtarma veya afetin büyümesini önleyebiliriz. Aldığımız bilgiler ölçüsünde. Ben bunun bir örneğini tam da yangınların en yüksek olduğu dönemlerde Ören Bodrum bölgesindeydim, yaşadım. Söndü bitti dediğimiz yangın tekrar başladı. Orada da arama kurtarma çalışması yapan birçok gönüllü kuruluş da vardı. Gönüllü. Hatta Tire'den, Kuşadası'ndan olan arkadaşlarım vardı. O arkadaşlarla bunu konuştuk. Yani böyle bir şeyin kurulması, gönüllü olarak orada gelmeleri bize de örnek oldu. Biz de bunun yeni bir uyarıya, yeni bir afetle karşılaştırdıktan sonra kendimizi bir ölçü alalım değil, bugünden bunu bilinçli olarak başlatalım istedik.
Bana çok fazla söyleyecek bir şey bırakmadınız başkanım. Ben size teşekkür ederim böyle bir imkanı bana sağladığınız için. Bu afetlerde afet öncesi, afet sırasında ve afet sonrasında insanları bilinçlendirmek gerekiyor. Özellikle bu gönüllülük esasına göre olduğu için herkesin yardımına ihtiyacımız var. Yani genç, yaşlı, burada herkes bir icabında afet sırasında birisinin su getirmesi bile veya birisinin bir yemek getirmesi bile çok önemli bir şey. O yüzden kesinlikle ben yapamam deyip de kesinlikle çekilmeyin. Herkesin yapabileceği afet sırasında kesinlikle bir şey vardır. Biz daha evvelden mesela bundan sonra artık şey yapmak istiyorum ben. Okullara gidelim. Ondan sonra yangın tatbikatı yapalım. Yangın durumunda ne yapması gerektiği için çocuklara eğitim verelim. Yani sadece afet sırasında değil, afet öncesindeki insanları bilinçlendirelim ki afet sonrasında, evet, afet sırasında insanlar hem tecrübesiz yakalanmasınlar olaya hem de ne kadar hızlı müdahale edilebilirse o kadar kârdır yani. Bir ağacı kurtarabilirsek, bir insanı kurtarabilirsek, bir canlıyı kurtarabilirsek bizim için ne mutlu. Onun için tekrardan başkanıma teşekkür ediyorum.